Sorbe. Dondurmadan hallice. Dondurma yapmak için biraz fazla malzeme ihtiyaç var ve biraz daha meşakkatli eğer makineniz yoksa evde yapacaksanız. Ama sorbe öyle değil. Reyhan gibi böyle tatlıya yakışan, rahiyası yüksek bir malzeme kullanacaksak ne yapacağım şimdi? Güzel bir özütünü çıkartacağım. Reyhan şerbeti yapacağım. Damak tadınıza göre ayarlayacağınız aromalar ve tatlı oranıyla diyeyim. Çünkü ben şeker mesela kullanmıyorum ama siz şeker kullanıyor olabilirsiniz. O ayarlamaları yaparak güzel bir şerbet hazırlayacağım. O şerbeti donduracağım. Dondurduğum buz küplerini de bu muhteşem Vita Power Blender'da çekeceğim ve sorbemiz hazır olacak. Hadi başlayalım. Şöyle bir avuç reyhanla iki kişilik, üç kişilik sorbe rahat rahat olur. İki avuçla dört beş kişilik olur. Ona göre ayarlayın. Suyunu ekliyorum. Ne kadar az su o kadar iyi. Kaç kişilikse o kadar. Burada mor mix var. Mor mix mor meyvelerin toz haline getirilmiş, hiçbir katkı maddesi içinde bulunmayan lezzet arttırıcı ürün aslında toz. Onu da koyuyorum. Arzu ettiğiniz kadar pudra şekeri ya da normal şeker de koyabilirsiniz. Ben şöyle iki kişi için iki yemek kaşığı gibi bir şey koyuyorum. Şimdi bunu kaynatacağım. Güzelce de süzeceğim. Buz kalıplarına dolduracağım. Sonra da o buz donduktan sonra da sorbemiz iki dakikada hazır olacak sayesinde. Şerbeti kaynattım. İnce bir tülbentten süzdüm. Şimdi de buzluklara dolduruyorum ve donduracağım. Ondan sonra da zaten neredeyse bitmiş olacak sorbe. Bunun içine azıcık limon suyu atarsak bu pespembe olur. Bayağı tatlı, böyle şeker pembe olur. Ama eğer hiç limon falan atmazsak kendi renginde böyle mor mor olur. Artık o sizin tercihiniz. Fakat ellerim gördüğünüz gibi bayağı bir morardı. Üzerine birazcık ben çikolata rendesi koyuyorum. Yanına da güzel böyle bir reyhan yaprağı iliştirdim. Rengiyle, sunumuyla, mis gibi kokusuyla sorbenin de en güzeli evde.